Çok easy ölüyorlar ya. Aşırı kolay öldürüyorum. Şimdi bende bir şey olduğunu iddia edecekler ve bombayla ikisi birden ölsün. Hadi please please. Yes. Kahin gibiyim ya. Geleni geçeni. Allah kahretsin. Oh shit. Fasulyecinin eşliğinde vurdum onu. Fasulyeci amca lütfen. Hadi. Bak gene gelecek. Koruma gene gelecek. Ama hangi taraftan? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Holy shit. Onun ikinci headshot. <laughs> Hayır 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 hayır. Oh my god. Gömülüyken bile. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jailbreak'te deliler, manyaklar, çılgınlar gibi isyan atacağız. Uzun zamandır yapmıyoruz. Bayağıdan beri isyan atmıyoruz. Videoya like'lara abone olun jailbreak'çiler. Çünkü bu sefer atacağım isyanlar testereli mi olsun, bilmem neyli mi olsun. Hepsini deneyeceğiz. İleride challenge haline de getirebiliriz. Şu anlık ben de bilmiyorum. Selam. Bu bir standart. Sakin olun. Comoloko. Oba, okey koy daha adam öldürecek sanırım. Dur ben gireyim bari bıçak atayım. Selamun aleyküm. Selam. <laughs> Easy bir arkadaşlar. Bu kadar basit bir giriş yaptık. Ben de anlamadım. Çok taze öldüler yani kekolar. Hemen bombayı sallayacaksın babacım. Hop. Surprise motherfucker. Hiç kimse ölmedi. Süper. Havalı bir öldürüş yapamadım. Şurada var mı? Hadi. Oha! 3 kişi birden öldü. Ha şeyler de ölmüş. Oyunun ananı satayım. Ne oluyor dedim lan. <laughs> 3 kişi birden ölmüş, gördünüz mü?
Romans efendim romans ne?
Bir an şaşkınlık içerisindeydim fakat o şeyler, server'ın kendi botları var, onlar ölmüş.
Ya be.
Yani iki tane botları var serverda, onlar öldü. Bir an şaşırdım, dedim 3 GT yok amına. <laughs> 3 kişiyi nasıl öldürdüm falan dedim ama öyle değilmiş olay. Anladım hocam. Kapı açıldığında saldırı başlıyor. Bak gene 3 kişi ölecek. İzleyin. 3, 2, 1. Surprise motherfucker. Evet, hiç kimse ölmedi. Hocam öyle bakma ya. Palyaço gibi duruyorsun lan. Gel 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 gel. <laughs> Komutçu.
Ondan sonra giren zencide bir şey var.
Bende bir şey varmış. Evet, ben Hatch'kim galiba. Dur dur, direkt saldıracaksın babacığım. Korkudan nasıl kaçtı ananı satayım. Geliyorum tatlım, geliyorum, korkma. Geliyorum. Allahu Ekber. Çift zıpla. Ananı, o nasıl mikrofon? Bir daha mikrofon basma lütfen. Oh shit, adam beni öldürdü.
Bir daha mit basarsan T atacağım.
<laughs> Bir daha mit basarsan T'ye atacak. Çünkü o mikrofon mükemmel. Arkadaşlar şu anda kamikaze oynattırıyor. Şu an intikam alamadım. Kamikaze'nin nasıl bir oyun olduğunu içinizde bilmeyen var mı diyecektim ki. Ben de bilmiyorum ne oluyor lan. Hiç gibiyim. Bak bak hızıma bakar mısın bir de? On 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 on. Hop. Ama bunun bir taktiği var. Kamikaze'de arkadaşlar ama şu. Kuleye nasıl çıkarsın? Şimdi sizlere onu göstereceğim. Ben hack falan değilim şu anda. Yani söyleyeyim sizlere. Sadece oyun oynattırıyor. Yani herkes bu hızda gidiyor. Şu an kimse kuleye çıkamıyor. Ama NatronAbi bunun taktiğini buluyor.
Bana da mı geliyor
Eski bir oyun bu. Böyle yere bakacaksınız, eğileceksiniz babacım. Az siktir olmadı, dur. Pardon arkadaşlar. <laughs> Olmadı, dur yapacağım.
Lan.
Çok sinir bozucu bir oyun.
Ay lan
Çık. Bu ne ya? <laughs> Dur yavaş. Ananı satayım, öldüm. Tamam mı? Allah'ım çok hızlı. Bu oyundaki amaç kuleye çıkmak ama çıkamıyorsun. Bak gördüğünüz gibi adam çıkmaya çalışıyor ve uçuyor.
Bir de
Bunun bir taktiği var. NatronAbi bunun taktiğini buluyor. Eğileceksin babacım. Eğilerek bir yukarı geleyim önce bir. Eğilerek çıkacaksın. Bir de F'ye basacaksın sanırım. Bak çıktım. Bu kadar basit. Kamikaze taktiği budur. Bak herkes bilmez. Ben kuleye çıktım. Bu da uçacak. Bak görüşürüz. Kim denerse çık. Bak denesin bak. İzle. Görüşürüz. Goodbye. Goodbye. Gitseniz artık. <laughs> Hiç kimse çıkamaz. Bu oyunun kazananı %100 ben olacağım. Arkadaşlar <laughs> sona kaldım. 31 lira para verdi ve onunla LR atma hakkına sahip oldum. Oyunu kazanan ben oldum. Yani easy win dediğim gibi. Unanması var. Tamam durayım. Unanması var. İnsan gibi savaşacağım. Unanmayı kapattı şu anda. Sona kaldım ve nefesimizi tuttuk. Puh! Allah kahretsin, evet. Cool bir şekilde öldüremedik. Tek atmam gerekiyordu. NatronAbi sen nasıl tek atamazsın ya? Aa, hiç yakıştıramadım. Şu an kendime yakıştıramadım. Öldürme vakti ona. Oha, gudu da yok onun galiba. Oh my god. Hemen bunda bir şey var. Deli gibi isyan attım ya. Bana hep sürekli olarak bir şey var demeye falan başladı. Komutçu artık beni hack falan zannediyor, biliyor musunuz? O derece iyi oynuyorum ya. İyi oynuyorum derken komutçunun kekolu bak. Ölecek şimdi diyecek bir şey var. Ulan orada ölseydi çok cool olurdu ya. <laughs> Bak kapıyı açtı. Şimdi diyecek onda bir şey var. İzleyin şimdi bak. Anında ölecek bir şey var. Onda bir şey var. <laughs> O kadar bak seri gideceksiniz ki hiçbir zaman yavaş olmayın. Seri ol. Seri ol. Hemen oğlum gömüldüm lan. Ne oluyor?
Yok ben evin şey
Şu anda bir şey oldu bir anlık. İçime biri girdi sanki. Heh geçti. Ulan bir an dedim ne oluyor lan? Heh, nerede o adam? Şu an onu görmeye ve tahmin etmeye çalışacağız. Keşke 3 tane bomba alsaydım.
Ben onu
Çok saçma oldu. Ama tahmin edin. 3, 2, 1. Attınız. Gördüğünüz gibi mükemmel bir öldürmeydi. <laughs> Beni hack zannediyor şu an GT. Oha my oha. Yuh.
galiba değil mi?
Bak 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 neler diyor bana, görüyor musunuz? <laughs> Arkadaşlar patates gibi oyun oynattırıyor. Sprey basmaca oyunu oynadık. Tamam mı? Spreyimi şuraya bastım. Yani silahla. Silahla basınca bak oraya kadar gidiyor. Kandırdım kekoyu. Oraya bastım. Eleman da inandı, biliyor musunuz? Şimdi bir mermi doldurayım. Yoksa unanma var. Faka basacağız. Şu anda unanma var bak. Tak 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 tak. Hiçbirini vuramadım. Ne kadar noobum. <clears throat> Yıllar sonra LR atmaya kalkıştık ve gün 4 arkadaşlar. Diğerinde gün 8'de bakarsanız. Map'i değişiklikler oldu falan. Haftalar sonra oyuna girdim ve videoyu devam ettiriyorum. <clears throat> Oğlum sprey çok komikti, yemin ederim. Orada <laughs> size göstermek isterdim bak. Orada elime silah aldım. Tamam, adam oraya sprey bastı. Normalde imkansız, tamam mı, oraya kadar basmak. Eleman aldı silahı, silahla oraya basınca en ileri gitti. Ben de dedim ben de basarım. Aldım silahı, biraz geri çekildim. Dedim geçtim onu. Adam da <laughs> hemen inandı lan. Oğlum çok tuhaf insanlar var ya. Anlamıyorum nasıl bir mantıkla, nasıl bir zekayla çalışıyorlar ya.
Sprey mi? <laughs> Selam. Arkasından geldik. Hocam iyi misin? <laughs> Oha ya, komutçu var ya. Gördüğüm, şu ana kadar gördüğüm en leş komutçulardan biri. Yani size öyle diyeyim. Şu an hayatımda gördüğüm en leş, yani berbat komut veren listesinde birinci olamaz. Birincisi ayrı, ona özel video bile çekmiştim hatta. Onu sağ üstten de izleyebilirsiniz çünkü o efsaneydi. Bak ne oyunu açtı? Gardiyan tarafından açılan oyun. Simit oyunu açtı. Evet. Good alacağım demedi. Simit açtı ve Natrona'nın testeresi boşa gitti. Bu bir mutluluktur. Mutluluk. Al işte ya. Dünyanın en güzel komutçuları listesine girmeye hak kazanıyor. Evet. Yani bak doğru biri geç dedi ki good alamazsın dedi. Adam da lahmacun gibi diyor. Ben alırım. Ha. Kardeşim oyun oynuyorum. Ya güzel kardeşim ne biçim insanlar var ya. Dur ben geleni öldüreyim bari. En azından bombam boşa gitmesin. Aa, onu da öldüremedim. Bak adam yazık ya. Vallahi hak yendi şu anda. Ciddi gördüğüm en berbat kuralları bilmeyen, bak hakkını yemeyeyim. Eğer izliyorsa da kusura bakma ama gerçekten çok musluk gibi komut veriyorsun. Ya bir tane tahtayı koyalım, tamam mı? Komut versin. Tahta bile ondan daha güzel komut verir. Ya o derece ciddiyim. Çok yanlış ve tuhaf komutlar veriyorsun. Dün de böyleydin kardeşim. Düzeltmelisin kendini. Yani sonra niye kötü komut veriyorum, niye bilmem ne deme. Habersiz gud alıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Jibim boşa gitti. Normalde çok kızardım ama kafana taşla vurmam gerekirdi ama yapmayacağım artık öyle. Artık kıyamıyorum. İzleyicilerimden biri çıkıyor sonra bana laf ediyor. Diyor niye bana öyle diyorsun? Benim komutum süperdi demeye başlıyor. Bak bak Simit'te nefesi yetmiyor ya. Bir dal sigara içmiş. Akciğerleri akciğer mi deniyordu yine unuttum. Akciğerleri tükenmiş. Simit diyemiyor. Bir kişi öldüremiyor. Ben tek nefeste server'ı öldürüyorum lan. İki kişi öldürdü. Helal lan sana koca yürekli adam. Helal lan. <gasps> Çift zıplama var Allah'tan. Hiçbir sıkıntı olmuyor yani. Rahatız ya. Sıkıntı yok. %100 sona kalacağım. Arkadaşlar oyunu %100 kazanacağımı söylemiştim. Sonra benim hakkım yendi. Gudeli aldı direkt. Ve bu testereyi boşa çekmedik değil mi? Allah kahretsin. Aa, ben testerelere satacağım sanmıştım. Bu niye vurmuyor? Dur oyuna gelden vuracağım. Cibim verdi ve vuracaktım. Fuck. Evet, fasulyeciye de selam söylemek isteyenlere <laughs> her zaman gibi lanet olası videoda bu fasulyeci amcalarımız çalışıyor. Adamlar emeğiyle çalışıyor. Diyecek bir şeyim yok. Geçsinler ne diyeyim ama yani benim videoma niye denk geliyorsunuz baba ya? Oh my god. Merhaba. Puh. Görüşürüz tatlım. Testereyle öldüremesek de her türlü öldürüyoruz babacım. Bu bizim klasiğimizde var. Arkadaşlar koruma oyununda her zaman gibi sona kalamadık ama NatronAbi diyerek bir adet komutçuyu öldürmüş buldu. Dombra. İkisi birden ölse daha çok mutlu olabilirim ama yapacak bir şey yok. Şansımız yaver gitmiyor. Arkadaşlar çift zıplamalı SV'lerde yapılacak en önemli şeyler. Yani lazer, KZ hemen alacaksın babacım, uçacaksın. Hop havada öldürdüm. <laughs> Demeyeceğim tabii ki. Çok easy easy öldü. Paraşüt açtım, çok kötü oldu. O da buradaydı arkamda. Ve nerede lan bu?
Nereye kaçtı? Silah odasına değil. Hop selam. <laughs> Çok easy ölüyorlar ya. Aşırı kolay öldürüyorum. Şimdi bende bir şey olduğunu iddia edecekler ve bombayla ikisi birden ölsün. Hadi please please. Yes. Kahin gibiyim ya. Geleni geçene <laughs> diye sıçıyoruz ağzına babacım ya. <laughs> Arkadaşlar sizler de yapabilirsiniz. Yani demeyin bana bunu şey yapacağınızı. Bak testere alıyorsunuz, bomba alıyorsunuz. Birazcık tahmininize güvenin. Mesela bak bombam olsa şuraya atsam bir kişi ölürdü. Örnek. Yani duvara çarptırıp atacaksın. Tahmininizi yürütürseniz easy isyanlar, kral isyanlar sizin elinizdedir. Oyunun tadı gelir ama biraz da kill çekip JB kasmanız da önemli. Ben kill deli gibi kill çektim. Şimdi bak bu kekonun arkasından dolaşacağım, haberi olmayacak. Şu an durdu, o kağıt gibi duruyor olduğu yerde ya. Şuna baksana bak, hala aynı yerdedir kesin ha. Burada mı? Yok, hayret, yer değiştirmiş. Bak şimdi bak bak bak. Silahımızı aldık. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Yavaş bas babacım. Çok hızlı gittin. Çok hızlı gittin. Ben seni yakalarım ama sen adresin belli. Bir dakika, çok yavaş koşmayalım. Selam. Amen. O kimse isyan atamıyor, tek ben atıyorum. Gömüyor gömüyor. Allah kahretsin, gömüldüm. İnşallah. Bir dakika, silah odasındaydı o. Çıkacak. Silah odasındaydı. Çıkacak o dışarı. Çıkacak. Çıkacak hadi. Allah kahretsin. Oh shit, fasulyeciyle eşliğinde vurdum onu. Fasulyeci amca lütfen. Hadi. Bak gene gelecek. Koruma gene gelecek. Ama hangi taraftan? Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu? Holy shit. Onun ikinci headshot. <laughs> Hayır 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 hayır. Oh my god. Gömülüyken bile rahatlıkla isyan atıyoruz. Birazdan ban yersem korkarım. Feci isyan attım. Adamlar aşırı beni izlemiyorlar mı oğlum? Oyunu öğrenemediler mi ya? Allah aşkına. Oh shit. Ciddi ciddi uzun zamandır böyle tatlı isyanlar atmıyordum arkadaşlar. Şu like'lara çökelim, bir 500 bin like falan diyeceğim. İyice sallayıp arkadaşlar 8 trilyon like bekliyorum. <laughs> Bak şimdi geliyoruz. Direkt easy ya. Koruma hala aynı yerde duruyor. Tatlım. Şşt, hasta olacaksın ama ya. Of ya. <laughs> Gaza geldim biraz artistlik yapayım diye böyle gidecektim dibine. Bıçakla falan yanaşacaktım. Kekoluk yaptım. Yanlış bir hataydı. Adam benim kekolumu gönderdi. Benim adım da NatronAbiş'e selamlar. Adıma girmiş eleman. Evet ama benim gibi oynayamıyor. Lanet olsun NatronAbi. What the fuck? Biraz güzel oynamaya çalış adamım. Ciddi ciddi adamlar lahmacun gibi bak, hepsi ölecek. Gördüğünüz gibi hiç şaşırmadım. Niye diye olacaksınız, bu komutçu hayatımda gördüğüm en basit isyan yiyenlerden bir adam. Yani size şöyle diyeyim, hani bilgisayar kullanmaya yeni başlayan insanlar gibi oynuyor ve <laughs> o kadar kötü ki komut vermeyi bilmiyor, ciddi atmışlar yani. Kötülemek istemiyorum ama adam öyle. Şimdi LR atmışlar, tamam mı? Bir kere LR atılan bir daha LR atılmaz ya. Adam öldü ama hala LR'si duruyor. Eleman diyor tekrar LR yollasana. Yollanmaz, bunu öğrenememiş mesela ama bu adamı komutçu yapmışlar. Jesus Christ man, are you serious? Böyle şey olmaz yani. Neyse biz Cix tatlı isyanlarımıza devam edeceğiz. Bu sefer silah odasına geçiş yapmayacağım. Buradan direkt hani gizli silah odası var ya çatışmada, oraya gideceğiz. Arkadaşlar bir gün değişti ve kapı açıldı maalesef ama işte bir gün geçti. Şimdi çatışmadaki gizli silah odasına gideceğiz. Bunu içinizde bilmeyen var mı? Adam orada, biz burada. Millet silah odasına girdi bile, biz buraya girdik hemen seri bir şekilde. Buradan silah seçmeye bakıyorsun. AWP geldi elime. İlk geleni aldım. Hiç uğraşamayacağım çünkü isyan yiyecek. Hemen alıyorsunuz AWP'nizi. Hocam bak bak maymun gibi duruyor, bak bak bak. Bak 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 hop. Orangutanı görüyorsunuz ve orangutan ya niye kill çekiyorsun ya sen? Ben vuracaktım, fantezi yapacaktım. Hayvan incelemesi yapıyoruz burada ya. <laughs> Allah kahretsin ya, orada kill çekmeyecekti ya. Allah'ım ne biçim komutçu, koruması isyan yiyor diye kendi niye kill çeker gibi komutçu. Arkadaş <laughs> bu sesler ne Allah aşkına? Aa! Arkadaş bir komutçu koruması isyan yiyor diye kill çeker mi lütfen? Dünyanın en mükemmel komutçusu şu an komutta. Ha arkadaş gene gud aldı. Adam kafasına göre gud alıyor ya. Dediğim gibi işte yapacak bir şey yok. Komutçunun keyfine kahyasına kalmış. Şimdi sizlere surf yapmayı öğreteyim. Red Bull almadan bak bu taraftaysan tamam, sağ ve sol çok fark ediyor. Buradaysan D tuşuna basıp space'e basıyorsun. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. Bak paraşüt açmadan yapacağım. İzleyebilirsiniz. Evet, paraşüt açmadan olmuyormuş. Evet. Ara sıra bak bunu havadayken paraşüte basacaksınız o zaman. A ve D'ye bas. Havadayken paraşüte bas. Diğer tarafa geçtiğinde A'ya basacaksın. Yani olay şu bak. Sağdayken D, soldayken A. Bak A'ya basıyorum şimdi. Tekrar ve oğlum bu iki oldu lan. Gene duvara çarptım. Vurmasın bari. Heh tamam. Easy. Eğer uğraşmak istemiyorsan Red Bull'u alıp direkt yapabilirsin ama ben sizlere göstermek istiyorum ki gösteremiyorum. Artı 9 safkan keko itemleri diyecektim ki oldu. Bundan ibaret. Zaten buradaki silahları hepiniz biliyorsunuz. Bu elde sona kalmaya çalışacağım. Fakat komutçu aşırı saçma komut veriyor ve bu beni üzüyor yani. Gerçekten üzüyordur. Kendime bir tane silah alayım sana kalmasın. Ne ateş ediyorsun bir saattir köpek. Komutçuya bakar mısınız ya? Sanki hayvan incelemesi yapıyorsun. Hani bir görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz bir dünyada nesli tükenmekte olan bir hayvan türüdür. Bu insan saatte ne saati saniyede 8 milyon adet kelime konuşabilen dünyanın en mükemmel komutçularından biridir. Yani gördüğümüz arkadaş mükemmel derecede fevkalade doğru komutlar veren biridir. Şimdi ciddiye almasınlar arkadaşlar. Hayvan mayvan diyorum da al işte bu oldu, süper. Komutçu mükemmel. Alkışlıyorum. Good varken bile bu hallere geliyorsak evet. Ama komutçu da kusura bakmasın arkadaşım yani senden de özür dilerim ama lütfen biraz öğren de ondan sonra versen daha mükemmel ve daha eğlenceli şeyler olur. Ben ızdırap çekmiyorum, ben çünkü rahatlıkla isyan attığım için seviniyorum. Yoksa hem isyan atamayıp hem berbat komut versem ben burada kolumu kemiririm, yerim lan kolumu. Aa, çok kötü bir durum olurdu.
Bak kapı açıldı. Çok standart isyanlar yani. Öyle rahat ki olduğu yerde ya, arkasına bile bakmıyor. Bak koruma iyi, sağlam ama kaç. Kaç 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 kaç, komutçuyu göreme. Orada mikrofonu görüyor musunuz? Mikrofonu görüyor musunuz? Holy shit deyip kafasına atlıyorsunuz babacım ya. Bu kadar basit ya. Koruması isyan yiyor diye. Koruma ne haber? İyidir tatlım, senden ne haber? <laughs> Çok easy isyanlar yani. Gün 17 oldu. Bundan ibaret. Ben bu komutçuyu ondan seviniyorum. Kolay isyan attım diye. Yoksa ben çıldırırım. Uuu, berbat bir durum olurdu. Şuraya bir zıplayabilsem ha. Hop. Selam diyecektim ki olmadı. Hemen silah odasına gidiyoruz o zaman. Yapacak bir şey yok. Selam koruma. Merhaba hocam. Good aldı gördüğünüz gibi. Süper. İki el kill çekeceğiz, sonra FF açılacak. Arkadaşlar şu anda FF açılacak. Hemen yakınlık, o bizim taktiğimiz vardı. Hatırlayan var mı? Bir önceki videodan bilmem ne. Görünmez oldum. At bombaları bir yere, tamam mı? Bomban bir tane daha kaldı. Nereye attığımı görmek için yaptım. Şu anda gördüm. Evet. Ortaya da atayım bir tane. Tamamdır. Bir bomba patlatacağım. Tüm server ölecek ve oyun bitecek. Bundan ibaret. Evet. Oyun bitti. Gördüğünüz gibi solaryum bilmem ne. Oyun bitti. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Server az kişiydi zaten. Bitmesi biraz normal ama gitmeden önce son ibneliğimi yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Aa, patlamadı. Evet, çok güzel. Evet. E tuşunu almayı E tuşunda yani otomatikteymiş. Direkt patlamayı almayı unutmuşum. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Biraz fail oldu sonunda ama <laughs> cool bitirmek istemiştim. Olmadı. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.